Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Hun Enerji'yi inceleyeceğiz tekrar sizinle birlikte. Sol tarafta derinlik tablomuz, ortada kademe analizi tablomuz, sağ tarafta ise işleme başladığı tarihten itibaren kim almış, kim satmış onu göstermekte bizlere. Öncelikle bu videoda söylediğim sözler, fikirler ve düşünceler hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi, tavsiyesi niteliği taşımaz. Lütfen kendi yatırım tercihinizi kendiniz alın arkadaşlar. Kendiniz karar verin. Bizden etkilenmeyin. Biz sadece eğitim amaçlı olarak size aktarım yapacağız. Baktığımız zaman derinlik tablosu iki seksen dörtten bir kapanış geldi arkadaşlar. Satışta, satışa baktığımız zaman tavana kadar satış toplamı dört milyon yedi yüz elli yedi bin. Tabana kadar toplam alış ise dokuz milyon dokuz yüz bin. Yaklaşık iki katı bir alış var arkadaşlar tahtada. Alışlar baskın. Aslında sabah eksi beş, eksi altı yapmıştı ise iki ellinin altına düşmüştü arkadaşlar. Ama bazı arkadaşlar yazdı YouTube yorumlarına. Bazılarına cevap verdim, bazılarına cevap veremedim. Dediğim gibi ben bu hisseyi üç T L'den önce satmayı düşünmüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Belki üç T L'ye hiç uğraşmayacak, iki liraya düşecek ama bunu bilemeyiz tabii ki. Benim stratejim bu arkadaşlar. Tabii ki sizi bilemem. Üst tarafa baktığımız zaman satışların daha baskın olduğunu görmekteyiz. Tavana kadar arkadaşlar. En önemli tablomuza bakalım isterseniz. Alıcılar kısmına bakalım. Yatırım finansmanın sabaha kadar lotu, lotu yoktu arkadaşlar. Akşama doğru toplamaya başladı. Bugün tamı tamına on sekiz milyon lot adet satın aldı arkadaşlar. on sekiz milyon lot. Ne demek? Zaten tahta yüz otuz milyon lot arkadaşlar. yirmi milyon aldığı zaman yaklaşık yüzde on yedisine yüzde on sekizine sahip oldu tahtanın. Zaten bugünkü alışların toplam yüzde kırk yedisini e, yatırım finansman yapmış arkadaşlar. Maliyeti iki elli sekiz. Dediğim gibi maliyet okumak çok önemli. Şimdi bu adam yirmi milyon lotu kaç T L'den satabilir? iki seksenden satabilir. üç T L'den satabilir. Ama iki elliden satar mı? Bunu düşünmek lazım. Adam iki elli sekizden aldığını neden iki elliden satsın? Adam, adamın yirmi milyon lotu var. Senin beş bin on bin lotun var. Şimdi kim daha fazla zarar edecek? Bu adam bir iki üç milyon T L zarar edecek. Sen yüz iki yüz T L zarar edeceksin. Bunu düşünmek lazım arkadaşlar. Mantıklı hareket edelim lütfen. İş yatırım ikinci sırada iki nokta kırk sekiz T L maliyeti. Oyak iki nokta altmış T L maliyet. I C S B C maliyeti iki yetmiş iki. Şimdi bu adamın maliyeti böyleyken bizim maliyetimiz kaç? bir nokta seksen iki. Adamın maliyeti iki elli sekiz. Biz niye satalım? Tahtayı biz mi düşüneceğiz? Bu adam mı düşünecek? Onu anlamamız lazım.
En çok da ziraat yatırım satmış arkadaşlar. iki nokta kırk altı maliyetten küçük yatırımcı diyebiliriz. Vakıf, Yapı Kredi ve Garanti de onu takip etmekte. Muhtemelen zaten halka arzdan aldıkları lotları satmışlar. Dediğim gibi maliyet kısmına bakmak çok önemli. Benim hedefime daha gelmedi. Sizin hedefinize geldiyse tabii ki satış yapabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Hocam benim hedefim üç T L'nin üstü diye sizin hedefinizin üç T L'nin üstü olmasına gerek yok. Bu sadece benim kendi hedefim. Yatırım tavsiyesi değil. Ondan sonra hocam üç T L olmadı, senin yüzünden battık bittik demeyin. Ben üç T L'yi isterse beş sene on senede geçse altında satmayacağım arkadaşlar. Bu da bu şekildeydi videomuz. Dediğim gibi her gün zaten inceleme yapıyoruz. Bu maliyetler adam zararına satmadığı sürece biz de zararına satmayız. Yani yatırım finansman iki elli sekizden aldığı yirmi milyon lotu iki kırktan satıyorsa zaten bir şeyler dönüyordur arkadaşlar. Adam o kadar zarar etmeyi göze alıyorsa ben de iki yüz T L zarar etmeyi göze alabilirim. Bu videomuz bu şekildeydi. Herkese iyi günler diyelim.